Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz beyler arkadaşlar.
506 Haberköy Mahallesi, Bahçeşehir, Kapıköy.
Durun durun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beyler arkadaşlar bugün İstanbul aşırı derecede kayalık, hava da çok soğuk beyler arkadaşlar. Oldukça kayalık yalan. Arkadaşlar bugün ellerim bayağılık var ya, inanamazsın beyler arkadaşlar. Kıpkırmızıya dönmüş. Neden biliyor musunuz? Buz tutacak bir gün arkadaşlar. 3 günde evdeydik beyler. Arkadaşlar bak buraya gençler, buraya bak etiketleri yapıştırmışlar. Uyarı şeyleri yapıştırmışlar bu mahallede gençler. Arkadaşlar yani buraya da yapıştırdılar, görüyorsunuz. Yani buraya da girilmesi artık yasak, hem de çevirme yapılmış. Arkadaşlar bu bina da kentsel dönüşe geliyor. Bak camları da sökülecek. Bu bina beyler. Bu bina. Bak kalkalarlık, hiç kimse oturmuyor. Oraya da kentsel dönüşü geliyor. Bu defne evleri var ya, defne evleri. Terk edilmiş binanın tam önü beyler. Abi Allah inşallah buraya bir daha Allah oraya yıkılırsa var ya. Bak buradakiler yaşıyorlar beyler. Allah inşallah bunları kaza bela getirmesin beyler. Bak bazısının camları sökmüşler beyler. Bak oraya da bir binayı yıkacaklar beyler. Bak bunların camlarının hepsinde gitmiş. Görüyorsunuz gençler. Herkes kiraya çıkıyorlar abi. Abi gelen bu bina da depreme dayanıklı değil. Ya bak gençler, binaları yakacaklar. Bazıları yakıyor, yakacaklar abi. Bak insanların birisinden beri perdeleri de çıkarmışlar. Çünkü oraya da kentsel dönüşü geliyor abi. Bak bu bina gidecek, yıkılacak, o da ölecek. Hani Esenkent'te yaşayanlar burayı bilecek. Bu konumu mahalle yaşayanlar bilecek beyler. Bak balkonların lambaları gitmiş. Balkonların camları da lambaları da gitmiş. Hem de balkonda camlar da sökülmüş.
Abi kamerayı tutamıyorum çok fazla var ya, ellerim dondu beyler. İnce artık ellerim doldu. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bak camlar da gitmiş. Abi vallahi yani öndeki bina çalışıyor abi. Görüyorsun bak. İnşallah bunun üzerine dolu yıkılmaz bak. Buradaki yola yıldı, o yola dolu yıkıldı. Buradakiler inşallah, buradakileri yıkanlar inşaatçılar da inşallah şeyi dikkat ederler inşallah beyler. Başka binaya gelirse çok kötü fena yani zarar görür beyler. Yani cidden öyle diyorum. Söyleyeyim beyler. Otobüs durağı kalabalık ya, etrafını gösteremiyorum fazla Esenkent'i beyler. Allah inşallah haberleri de çıkmaz. Haberleri de çıkmaz inşallah beyler. O yola çöktü ya, o yoldan dolayı haberleri çıktı. Show TV çıktı beyler. Onu da inşallah Show TV'yi inşallah da çıkarmazlar. Gençler ben de diyeyim mi? Ben söyleyeyim beyler. Şimdi videoyu kapatayım. Eve geldiğim zaman kayda ben yine gireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar. Eve geldim şimdi beyler. Arkadaşlar AYDEDE Elektrik komple kalaldık beyler. Şimdi geldim eve gençler. Arkadaşlar saç kurutu makinesini eli tutayım diye gençler. Elim birazcık da ısınsın beyler arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi tutayım bir de kurutu makinesiyle bir tutayım, bir şey mi tutayım. Arkadaşlar kaloriferlerimiz çalışmıyor bizim. Kaloriferlerden sıkıntılı olduğu için su akıttığı için beyler kaloriferlerden dolayı şeylerden yani su delik bir yer var, oradan o su akıtıyor beyler. O yüzden kaloriferler iptal. Bizim AYDEDE Elektrik'te kaloriferlerimiz iptal edilmiştir. Onların yani bilgilerini vereyim ben de sana söyleyeyim arkadaşlar. Yani kazasız ve belasız. Yani iki tane kentsel dönüş geliyormuş Esenkent'e. Yani kentsel dönüşün geleceğini kadar binanın dışından bakıldığın zaman binanın dışı anlaşılıyor beyler. Kameradan görmüyorsunuz yüzünü. AYDEDE Elektrik, AYDEDE Elektrik tıplı tıplın kalalık beyler.
Ama siz merak etmeyin, ben ışıkları açacağım beyler. AYDEDE Elektriğin ışıklarını şu an şimdilik açıyorum beyler. Mesela şuradan açacağım. Buradan açabilirim beyler. Evet, AYDEDE Elektrik birazcık aydınlık oldu. Ama bu şeyin jeneratör lambası bu beyler. Bu jeneratör diyelim beyler. O şarjlı lamba, elektrikler kesildiğiniz zaman o lamba devreye giriyor beyler. İçerisinde aküsü var beyler. Elektrikler kesildiğin zaman yarım saat çalışır gibi, yarım saat gibi dayanıklı oluyor beyler. Yarım saat gibi dayanıklı olacağı için de elektrik kesildiği zaman bu koridoru yani bu folü aydınlatabiliyor beyler. Şu anda yani. Arkadaşlar bana vallahi labbet yapacağız beyler. Ben de sana söyleyeyim mi beyler? Arkadaşlar terk edilmiş binanın hani kullanılmayan bir yeni bina var. Önünde kentsel dönüşü geliyormuş. Allah'tan da meleketlerle hayırlısıyla dilerim, meleketleri diyelim. Allah'tan da kiraya çıkmaları da güle güle oturun diyeceğim ama beyler, ama yapacak bir şeylerimiz yok beyler. Binalar yıkılacak beyler. Yani onun yerine yeni binalar yapılacak abi. Ama yani öyle diyeyim alan alan. Arkadaşlar belgesel fazla veremedim çünkü çok soğuk hava. Hem de yani ellerim donmak üzereydi. Kamerayı tutamıyordum. Ellerim donacağını dolayı beyler. Yani ben bunu öncelikle yani ellerim kırmızıyı döndüğü için kamerayı tutamıyorum. Hem de belgesel veremiyordum. Çünkü belgesel veremediğim için de hava 2 derece 3 derece beyler. Yani 2 yani 3 derece olduğu için yani o yüzden beyler yani 2-3 derece yani o yüzden de düştüğü için beyler. Yani o yüzden yani şey yani beyler. Şey yani 2-3 derece düşüyor yani. Yani 2 yani 3 derece düştüğü için havanın şeyinin soğukluğu şeyi beyler. O yüzden yani diyelim yani insanlar çünkü ceketleri girsinler, o yüzden salgın var. Hastanelerden almıyorlar. Şeyler var ya yani yol bakımları oluyor ya. Yol bakımları almıyorlar hastanelerde. Hastanelerde hem de yol bakımları da tıklım tıklım dolu oluyor beyler. Öyle diyeyim yani. Ben de zaten söyleyeyim yani beyler. Şimdi ben normal lambayı yaktım. Elektrik geldiği zaman bu lamba gidiyor. Bu lamba şeyi sağlıyor. Elektrik gittiği zaman o lamba devreye giriyor. AYDEDE elektriğin kalabalık olmamasını sağlıyor. Sokak lambalarda gidiyor ya. AYDEDE elektrik komple kalabalık oluyor beyler. AYDEDE elektrik bir şey görünmüyor yani. Kalabalık oluyor beyler. Yani görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ışıkları açtım. AYDEDE elektrik şu anda elektrik durmakta beyler. Var beyler arkadaşlar.
Şimdilik elektriğimizi açtık beyler yani. Açtıktan sonra yani açtıkça yani beyler. Yani oldukça yani. Öyle diyeyim beyler. Yani. İnşallah artık kazasız ve belasız işe bir göreve başlasınlar beyler arkadaşlar. Bina yıkmayla, bina yenilemeyle. Artık beyler. Yemin ederim ben de sana söyleyeyim bana yani dikkat etsinler beyler. Önde bina yıkılmasın çünkü elektrik var, oturanlar oluyor. İnşallah oturanların da kazasız ve belasız diyelim beyler. Deprem evlerinde yaşayanlar burayı, bu YouTube'u izliyorsa kesinlikle yani dikkat etsin. İşçiler dikkat etsinler, inşaatçılar dikkat etsinler beyler. Olan bir yerden bir çıkarttıkları sürede bir süresi var galiba binanın. İnsanlar komple binaları boşalttıkları zaman bina bir süre sonra yıkılacağını, yıkılmayacağını bir süre duracak beyler. Renklere baktım beyler. Hangi renkler var ama bu renklerden sevdiğim için böyle bırakacağım beyler. Arkadaşlar komple boyadım. Ne güzel olmuş görüyorsunuz beyler. Evet ne de neyse arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah artık Allah'tan bereketler diyelim beyler. Çok kötü yani mahalle gerçekten çok kötülük bir yer beyler. Binalar sıkıntılı yaşandığı yerlerde donuyor beyler. Mevcut kelsem dönüş geliyor. Depreme dayanıklı olmayanları kelsem dönüşü sokup o yüzden de binaları yıkacaklar beyler. Abi ikinci kez bak Handiren ikinci kez. İkinci kez bak orada bak terk edilmiş bina. Haziran ayına girdik. Binanın içine girdik ya oraya. Yeni binanın. Terk edilmiş bina var. Terk edilmiş binanın önünde tam defne evlerin depreme dayanıklı olmayan bina varmış. Oraya yıkmaları gerekiyormuş. Camları sökecekler, perdeleri sökecekler. Eşyalarını boşaltacaklar. Şeyleri boşaltacaklar. Camları sökülecek. Camlardan sonra yanında eşyalar ve de perdeler sökülecek.
Adamlar çalışacak abi. İnsanlar ölmemesi için oraya yerine şey dikmeye çalışacaklar. Depreme dayanıklı olan, depreme dayanıklı olanlar yeni bir tekrardan yeni bir binaya inşaat edecekler tekrardan. İnşaat edilecektir beyler. Yani arkadaşlar. Yani bunu yani sağlam bir bina dikilmekte beyler. Sağlam bir binaya yani inşaat etmektedir beyler arkadaşlar. Yani bunu yani gençler arkadaşlar yani abi şimdilik öyle diyeyim beyler arkadaşlar. Allah'tan kazasız ve belasız bakacağız beyler. Sitenin içerisinde kalıyor. Sitenin içerisinde de başka şeyler oturanlar da oluyor. Yani kesinlikle yıkarlarken, yıkmaya çalışırken başka binaları da zarar geri verirse artık Allah'tan insanlar yani haneden oturanların meleketleri diyeceğim beyler. Haneden söyleyeyim, hava karardı ya beyler. Binanın görüntüsü kameraya fazla yansımadı çünkü binada çünkü elektriği kesiyorlar. Kesmek zorundalar çünkü insanlar boşalttıkları zaman elektrik de gidecek. Sigorta şalterleri söküyorsunuz, elektrik komple gidiyor beyler. Binada hiçbir zaman bir sonuç elektrik kalmıyor beyler. Handiren diyeyim yani benim Handiren'i bir de söyleyeyim beyler arkadaşlar. Elektriği sökmezse ne olacak? Yangın çıkartır. Elektrik trafodan bir pano yanar, bir şey yanar. Elektriği bir önlem alacaklar. Elektriği bir önlem aldıkları zaman elektriği de sökülecek, şeyleri de sökülmesi gerekiyorsa yani. Ondan sonra kepçe hazırlanacak tekrardan. Yani kepçe hazırlandığı zaman bu sefer şey olacak beyler. Yani beyler arkadaşlar. Yani gidilecekse yani. Yani devrilir mi? Nereye kadar devrilebilir bilmiyorum da yani beyler. Arkadaşlar yalnız yani ben hiç fikrim yok beyler arkadaşlar. Allah zaman gösterdiği zaman artık o yüzden anlayacağız. Yani bizim ne işimizde de hiç fikrimiz yok beyler arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Dikkat etsinler. Handiren dikkat etsinler. Zarar ihtiyat vermesinler. Mahalleye zarar vermesinler, etmesinler beyler. Handiren bir söyleyeyim beyler. Handiren haberin olsun sana beyler arkadaşlar. Handiren bir de söyleyeyim bir de haberin olsun sana beyler arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdilik bugün ne yapayım beyler? Kaydı kapattığım zaman televizyon açacağım beyler. Öf ya. Arkadaşlar çok yorulduk ya. Harbiden çok yorulduk ya. Yani beyler arkadaşlar. İnşallah yani cadde üzerindeki yaşayanlar, hani yürüyenler de inşallah beyler. Allah'tan kazasız bir belasız diyeceğiz beyler arkadaşlar. İnşallah bina yıkılır esnada onun önüne lenk yakalanmayız da beyler. Öykü bina yıkılırken evdeydik. O bina çökerse yıkılırsa beyler. Allah'tan nerede oluruz bilmiyorum beyler. Dışarıda mı oluruz? Şeyde mi oluruz beyler? Evde mi dışarıda mı nerede olduğunu bilemeyiz beyler. Allah zaman göstereceği zaman yaşayarak göreceğiz beyler. Yani yaşayarak anlaşacağız, yaşayarak göreceğiz beyler arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Televizyonu da biraz yavaş yavaş açayım beyler arkadaşlar. Neyse beyler. Neyse arkadaşlar. İnşallah artık öyle diyeyim beyler. Arkadaşlar yeterince ne anlatacağımızı anlattık beyler. Anneler var ya video çekerken bekletiyorlar var ya. Arkadaşlar bir daha ben artık dışarıya çıkarsam anneme bir daha ben bundan sonra getirmeyeceğim. Esenkent'te bir yere gidiyorsam annem evde kalacak. Şimdi video çekeceğim düşün. Video çekeceksem annem bu video çekmeyi metlet ediyor. Neden metlet ediyor? Kadınlar video çekmeyi sevmiyorlar ya, onlara güvenmiyorlar ya. Video çekmeyi, öyle kamera çekmeyi yani erkekler yapıyor öyle şeyleri beyler. Kadınlar öyle şey sevmediği için kadınlar yapamıyor beyler. Kadınlar öyle şey işi değil, kamera işi değil. Kamera işleri öyle kadınlar yapamıyor.
Erkeklerse eğer biz erkeksiyiz beyler. Yani şey Emir abi o işleri yapabilir yani. Erkek işi olduğu için erkek işi yapabilir beyler. Evet arkadaşlar. Ne diyeyim beyler, ben de yapacak bir şeyimi yapamayacağım beyler. Artık yapacak bir şey yapamayacağız. Abi Esenkent'te yaşayanlara yeni geçmiş olsun diyeceğiz. İnşallah onunla şeyi paylaşırlar eminim yine tekrar. Bahçeşehir Gölet günlerini paylaşırlar beyler. Bahçeşehir Gölet günlerini paylaşabiliyorlar beyler. Onları da sıkıntı yok yani. Instagram'a girdiğin zaman Bahçeşehir Gölet günlerine yazıyorsunuz. Bahçeşehir'de neler yaşandığı, araba trafik kazası çekiyorlar. Onları paylaşıyorlar. Bak bir tane Kelsem dönüşü binanın Bahçeşehir Gölet günleri paylaştı gençler. İkinci kez Defne Evleri binası var. Defne Evleri binayı da yıkılı esasında da çekime yakalanırsa yani Bahçeşehir Gölet günleri atar yani. Eminim onu Bahçeşehir Gölet günlerinden Bahçeşehir'den takipçilerimizden de yani sevgiler saygılar diyeceğiz beyler arkadaşlar. Handiler sevgiler saygılar. Onlara dememiz de gerekiyor diyeceğiz beyler arkadaşlar. Öyle diyeyim arkadaşlar. Yani Handiler de söyleyeyim. Haberin olsun sana yani arkadaşlar. Ana televizyon niye kapandı? Arkadaşlar bak sinyal yoktu. Altında bir süresi var. 4 adet sıfıra yakalanırsan televizyon otomatiğe alıyor beyler. Arkadaşlar ben bunu neden ayarladım biliyor musun? Yani gece yatarken bilgisayardan oynatıyorum. Birisinden biri Amazon Stick'ten oynatıyorum beyler. Filmi kendi durdurursa sinyal yok yazısı çıkıyor beyler. Onları kapatıyor, sinyal yok karşılaşabiliyor beyler. Televizyon 2 dakika 3 dakikadan sonra bir süresi geçtiği zaman televizyonda kendi kendine otomatikken kapatmaya başlıyor. Otomatik kendi kapatıyor beyler arkadaşlar. Televizyon kapattığın zaman bu otomatiği kapatma işi sistemin televizyonunuz işlemizi sağlamaya sağlıyorsunuz beyler arkadaşlar. Evet, bilgisayarını açtığım zaman Bak bu şu an gidecek. Sinyal gelmiştir. Şimdi bak televizyon şu an bilgisayar görüntüsü televizyona verdiği için sinyal yok etiketi gitti beyler. 12 Ocak Cuma günü. Evet arkadaşlar, bu yanlış saat beyler. Arkadaşlar bu saat nerede biliyor musunuz? Babam yurt dışında yaşıyor beyler. Yurt dışının yaşadığı saat beyler. Bilgisayar çünkü yurt dışından geldiği için yurt dışının saati beyler. Saat 5'e geçiyor. Türkiye'de de saati böyle. Türkiye'de de böyle karşılaşabiliyor. Yurt dışı daha geride kalıyor. Yurt dışı saati daha geride kalıyor. Türkiye'nin saati de tam önde kalıyor beyler. Türkiye'nin saati 7'ye karşılaşabiliyor. 6'yı geçiyor, 7'ye geliyor. Yurt dışı saati de şey diyelim beyler. Yani saat 4'ü gibi 5'e gibi geçiyor beyler. 15, 16, 4'ü. 4'ü yani geçiyor yani 4'ü 5'e geçiyor. Yurt dışının saati ayrı kaldığı için de ayrı bir geride geyler gençler. Ayrı bir geride bir saati kalıyor beyler arkadaşlar. Bak nasıl olmuş Galatasaray'ın beyler. Galatasaray'ın beğenmişsinizdir. Yorumları da yaz. Yaz beylet beyler. Bilgisayarını ben de şifrelik paylaştım. Şifreli artık. Şifresi var ama ben şifreyi ben sana fark etmeyeceğim. Şifre söylenmiyor. Bak beyler. Görüyorsunuz parona girin diyor. Ama gençler takipçilerimizin öyle şeyleri göstermemiz lazım. Ama böyle şifre. Yani bilgisayarın uygulamayı hiç bunları karıştırmaması için şifre karşılaştım. Şifre koydum. Birisinin YouTube'unu izleyip öğrenmiştim bu işi. Bu işi yapabilmişsem bilgisayarın kilit ekranının üzerinden şifreyi koyduktan sonra yabancı geldiğin zaman yabancılar giremeyecek. Bilgisayarına girişi yapmayı sağlanamayacak. Sağlanamayacak yani beyler arkadaşlar.
Öyle diyeyim yani. Evet arkadaşlar, dokunmadığımız zaman bu otomatikle uyku moduna geçiyor beyler. Bu uyku modu geldiği geçtiği için beyler, o yüzden öyle diyorum yani. Öyle de diyeceğim beyler arkadaşlar. Arkadaşlar artık yani videoyu yavaş yavaş artık kapatırım artık. Sabahtan beri dışarıda konuştuk. Binanın kentsel dönüşü, deprem evlerinin nedeni evde de çok konuştuk. Evde de gerçekten yani hande hande konuştuk. Ben de dediğim söyleyeyim beyler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, abone olursanız faydalı olacaksınız beyler. Arkadaşlar Akbatı'ya uzun zaman gelmediğinde videolarımız geldi bizim. Kartlarından koyuyorum. Kartlarından izleyebilirsiniz beyler. Kartlarında hemen arayın. En alttaki videolarımız beyler. Akbatı çekimiz videolarımız hemen en altta beyler arkadaşlar. En altta arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Artık bina yıkılımı olursa artık Emir Öngören söz veriyor. Emir Öngören yine videoları geliyor. Yine Emir Öngören'in yine de videoları gelecek. Kendinize iyi bakın. Aydede Elektrik'te Eser YouTube kanalımızda kalın. Görüşürüz, kendine iyi bak. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.